Arkadaşlar 10.000 abone olmamıza 10.000 kişi kaldı. Videonun sonunda sağa sola bir yerlere çekiliş videosunu koyarım. Çekiliş videosunu izleyip çekilişe katılmayı sakın unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Geç. Yani olabilir.
Sis atıyorum.
Ya da Valorant'ta bir bıçak, CS'de bir kasa. Ha?
Olabilir, mantıklı.
Silindi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Adam bir burada ya.
Arka mı?
Sol yakın olma.
Niye burayı zorluyorsun? Zaten duvar var. Nasıl gideceğiz?
Arkadan açılan var mı? Var.
Bu yük kalmadı.
Öyle.
Ah lan vuramadım.
Gizlice bakmak yok.
Ne güzel vurdun lan yavşak.
A mı dönsek?
Elan yapıyoruz bir şeyler oğlum.
A mı dönsek?
Moha buradalar.
İyi misin?
Bir düşman kaldı.
Ne haber?
Bu üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede o?
Bitti. Bitti. Gördün.
Nasıl lan? Oy oy oy!
Ananı avradını.
Helal lan sana.
Au!
Abi rankın ne?
Abi rankım demir bir.
Allah Smurf geldi taşıyacak bizi ya.
Abi şerif atar mısın?
Al.
Teçhizat lazım.
Teşekkürler.
Uğurlu şerif attım. Sıra sende mi?
Çocuğum. Sesim geliyor mu benim? Abi o diğer
<laughs> Geliyor geliyor lan. Oy.
Tamam ben iyi daşak geçerim böyle. Çok iyi oynadın
Lan.
Marş marş.
lan pezevenk.
Eyvallah eyvallah. Herkese one tap, sana çiçek gülüm.
Aynı yarrak.
Sis atıyorum.
Sikerim sen ha. Bana çiçek mi çek hayırdır lan? Çocuk.
Oy.
Dolduruyorum.
Şu tarafa dikkat.
Attım smoke'ları.
Dolduruyorum.
Olur.
Ah lan.
Arkadan açılan olur mu peki? Var.
Selam.
Oho!
Bye.
Semih ben bugün yanıyorum. Anlamadım ne oluyor.
Abi bir can var mıydı be? Abi o bendim he.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Abi o bendim abi.
Şakasız yanıyorum. Oha, kendime nazar değdirdim.
Spike B'de düştü.
Spike ben.
Ay. Oğlum bir Phantom düşürdük.
Hadi vurdun onu.
Rakipten bir tane Vandal düşürdüm. Oy oy oy, nesin sen be oğlum?
Helal.
İyileştiriyorum.
Bir can var. Eyvallah.
Woo.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 man.
Dolduruyorum.
Semih yaptım bu esporu. Şakasız yaptım bu esporu. Buradan gelecek. Peki şunu yaptık mı? Sal. Şunu yaptık mı?
Hadi be oğlum. Niye gelmedi bu?
Sevgili olabilir.
Dolduruyorum.
Sevgiliyemiyor.
Ya oğlum. Tek mermi bırakmıştım bu arada.
Dolduruyorum.
Şöyle bir şey. Attım smoke'ları.
Sisleri salıyorum. Bu benim oyunum.
Bu bir. Olur. Koş hacı koş.
Temiz. Bunu kullanamam.
Koş hacı koş.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 man.
3.
Semih herkese one tap ama.
Herkes zaman tep sana.
Düzeltiyorum, Phoenix'i vuramadım. Phoenix koşarak oynuyordu bir tık. Onu taradım. Anlatıyorum bu oğlum. Ne anlatıyorum bu oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
<coughs> Clutch. Master Clutch iş başında. <laughs> Bu arada silah değiştirmese görmeyecekti seni.
Allah Allah.
<laughs> Ver ver hacı, rakibi bir anda şok edelim. Herkes F5 verdi, tak rakip şok.
Çok şok olur ya, gerek yok.
Allah, aramızda gayler var beyler.
Tıkşın tıkşın.
Skull.
Ya hile kanka ya.
Smoke içi oyun yapıyor bana ya. Oğlum Clove'um lan ben. Bana smoke içi oyun yapıyor.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum bende ping var. Niye bana verdiniz ki?
Gizlice bakmak yok. Öldün çık.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Vurmasaydın da ace clutch atsaydım lan.
Aa,
Vurdun ama adamı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy vuramadım. Çok güzel vurdu beni. Güzel cross koymuş. Ses kasıyor bu arada.
Of taktik geliyor.
Duydu B'ye döndüğünü.
amına koyayım.
Niye gelmedi lan? O zaman şöyle bir smoke atsam ben.
Niye kimse beni siklemiyor? Niye bu adam gelmiyor?
Bilmiyorum. Ses kasıyordu ama beni duydu orada.
Son 30 saniye.
<clears throat>
Dener miyim?
Denedin, aldın. Smoke'ların da geliyor. Ben sana smoke atamıyorum ama A'da öldüğüm için.
Gizlice bakmak yok.
Bakma.
Ya aynen moruk aynen.
Hayırdır?
Aynen moruk aynen. Bu arada kapıya doğru bir smoke atsaydın şey yapmazdı, bakmazdı sana.
Dolduruyorum.
Orada.
Sus artık.
Uza.
Ortada düşman görüldü. Gizlice bakmak yok.
Adam çözdü Spike'ı ama.
Önemli mi?
<laughs> Değil de 3 kişi neden buradasınız, bizimki Spike kurmuş.
Ama midi koruyoruz.
<laughs> Değil mi? Mid önemli tabi.
Tam midi korumayalım mı midi?
Gizlice bakmak yok.
Aa.
Basit.
Ne anlatıyorum bu oğlum?
Bir düşman kaldı.
Hadi uza buradan. Asalak. Diğerine ping girdi lan.
Abi Omun şu an bana laf söylüyor ha.
Deli gibi ping girdi. Onun sana niye laf söylüyor abi? Yok. <coughs>
Yakala.
Oğlum nerede bu adam? Hadi uza.
Am.
<coughs> Kanını yerde bırakmadım lan. Al bu kalpler sana.
Taraf değiştiriliyor.
Helal lan sana.
Gizlice bakmak yok.
Mid oynuyorlar lan.
Sis atıyor. Dolduruyorum. Ateşin söndü.
Aa yaptım lan. Harbiden yaptım ama. <laughs> Selamünaleyküm. Hoş geldin yavrum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum
Bir düşman kaldı.
Bana niye bakıyorlar?
Spike yerleştirildi.
bilmiyorum ki. Oy K'den CS flash peki. Oğlum çok kahpeci oynamaya başladık lan. Baki falan çekiyorum. Edep ne güzel şeysin sen ya. Rakip çekemiyor diye işte arkadaşlar. Ben de gittim Baki aldım. Sırf rakibim çekemiyor diye. Edep böyle bir şey işte.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum.
Peki attım mı ona? Attım mı ona?
Elinden geleni yap.
Guluk guluk. Bak bak bak. Gok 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 gok.
Bir düşman kaldı.
Bana da mı kill salsaydınız hani?
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Tabi siz bilirsiniz.
Of, fazla iyiyiz be. Dolduruyorum.